Arkadaşlar bugünkü dersimizde ışığın yansıması ve yansıma kanunları üzerinde duracağız. Ee, biliyorsunuz ışık doğrusal bir yolla yayılır ee, ve bu doğrusal yolu biz genelde bir ışın dediğimiz bir olayla gösteririz arkadaşlar. Işın dediğimiz e, doğrusal yolla yayıldığını gösteren e, bir çizimle gösteririz biz bu dalgaları, e, ışık dalgalarını. Dolayısıyla da ışınları bir ortamdan başka bir ortama geçebilir veya o ortama geldiğinde gerisin geriye geldiği ortama dönebilir arkadaşlar. Burada gördüğünüz düzenekte, şurada arkadaşlar gördüğünüz üzere ışık gidiyor. Biz buna yansıma diyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bir ışınımız geliyor, yüzeye vuruyor, arkasından tekrar sekip kendi geldiği ortama geri gidiyor arkadaşlar. Buna biz ne diyoruz? Işığın yansıması diyoruz bakın. Şimdi bu ışığın yansıması olayı belli kurallara göre gerçekleşir arkadaşlar. O kurallardan söz etmeden önce bazı terimleri vermek istiyorum ben sizlere. O terimler de şunlar arkadaşlar. Şimdi gelen bir ışınımız var. Yüzeye gelip vuran ışına biz gelen ışın diyoruz arkadaşlar. Sekti geri gitti. Buna da yansıyan ışın diyoruz bakın. Bir de ışığın yansıtıcı yüzeye vurduğu yerden ona çizilen bir dikme var arkadaşlar. Bak bu diktir. Şurası bu yüzeye diktir. doksan derecedir yani burası. Buna da yüzeyin normali diyoruz arkadaşlar. Gelen ışın ile yüzeyin normali arasında kalan açıya gelme açısı, normal ile yansıyan ışın şu açıya da arkadaşlar yansıma açısı diyoruz biz. Bunları verdikten sonra tekrar bu simülasyonumuza geri dönüyoruz bakın. Şimdi yansıma kanunlarından söz edeceğiz arkadaşlar bakın. Yansıma kanunları. Birinci kanunumuz diyor ki gelme açısı yansıma açısına eşittir diyor arkadaşlar. Bakın burada bizzat görelim bak. Bizzat görelim. Şu kırk derece arkadaşlar. Şu kırk derece. Hatta şöyle kırk beş yapıyorum ben bunu. kırk beş derecelik bir açıyla geliyor bakın.
Işınımız şurası otuz, şurası kırk, şurası kırk beş bak. Yansıdığında bak yansıma açısına bakıyorum. Gene bak sıfırdan şuraya kadar gelmiş. Şurası gene kırk derece, burası bir beş derece daha var burada arkadaşlar. kırk beş derece. Dolayısıyla kırk beş ile gelmiş, kırk beş ile gitmiş arkadaşlar. Her seferinde bak dikkat etmemiz gereken şey şu. Bu açılar gelme açısıyla yansıma açısı gelen ışının normalle yaptığı açı ve yansıyan ışının normalle yaptığı açıdır arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Bak gelen ışının yüzeyle yaptığı açı demiyoruz. Burada buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bu tabirlere dikkat ediyoruz. Bak altmış derece mesela burada. Kim? Gelme açısı. Yansıma açısı kaç olacak? Yine altmış derece bak görüyorsunuz. Peki yüzeyle yapılan açı kaç derecedir? Bak altmıştan doksana şurası otuz derecedir. Yani yüzeyle yaptığı açı bu e, literatürde yok arkadaşlar. Yani buna yüzeyle yaptığı açı diyebilirsin. Gelen ışının e, yansıtıcı yüzeyle yaptığı açı ya da aynayla yaptığı açı diyebilirsin buna. Fakat bunun bir adı var bak. Bu gelme açısı dediğimiz açı yüzeyin normaliyle yapılan açıdır. Bunu hiçbir zaman akıldan çıkarmıyoruz. Evet arkadaşlar. Demek ki birinci kuralımız, birinci kuralımız yansıma kanunlarının birincisi yani ne diyor bize? Gelme açısı yansıma açısına eşittir. Bak gelme açısı seksen, yansıma açısı seksen. yetmişe yetmiş bak şimdi. yetmiş. Öbür taraftan kontrol ediyorum. Gene yetmiş arkadaşlar bakın. altmış yapıyorum. Gene altmış. Evet elli yapıyorum. elli yapıyorum arkadaşlar. Yine elli. Dolayısıyla birinci kural ne diyor? Gelme açısı yansıma açısına eşittir diyor. Peki bu açı sıfır olursa ne olur arkadaşlar? Yani dik gönderirsen, yani sen bunu dik gönderirsen ne olur? Dik gönderirsen bu sefer yansıyan ışın kendi üzerinden geri gelir arkadaşlar. Neden? Açısı sıfırdır. Çünkü gelme açısı neydi? Yüzeyin normaliyle yapılan açı. E, yüzeyin normaline bu çakışmış. Yani arada açı maçı yok. Dolayısıyla bu sıfırdır. Yansı kendi üzerinden diyoruz bak biz. Kendi üzerinden geri yansıyacak. Çünkü ancak o şekilde yansıma açısı sıfır olur. Her zaman için gelme açısı yansıma açısına eşittir diyoruz arkadaşlar. İkinci kural, ikinci kanunumuzda diyor ki şu gelen ışın yüzeyin normali Ve yansıyan ışın aynı düzlemdedir diyor arkadaşlar. Yani aynı sayfa düzlemindedir. Ee, bunları bir kağıt üzerinde çizdiğin zaman aynı kağıt üzerine çizersin bunları. Bu da ikinci kuralımız arkadaşlar. Demek ki birinci kural gelme açısı yansıma açısına eşit. Ee, ikinci kural, ikinci kanun gelme açısı, gelen ışın, yüzeyin normali ve yansıyan ışın bunlar aynı düzlemdedir deyip burada yansıma e, kanunlarını anlatmış oluyoruz arkadaşlar. Bak, yüzeyin pürüzlü ölüp olup olmaması önemli değil. Yüzeyin küresel mi yoksa eğri büğrü mü olduğu da önemli değil. Yansıma kanunları bütün yüzeyler için geçerlidir. Buna da dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Bazen sanki pürüzlü yüzeyden yansırken sanki yansıma kanunlarına uymayacakmış gibi bir e, algıya kapılıyor arkadaşlarımız veya küreselde uymazmış gibi bir algıya kapılıyor. Normalde orada da bu yansıma kanunları geçerlidir. Evet, e, beğendiyseniz arkadaşlar bu videomuzu, simülasyonun linkini de atacağım ben. E, simülasyona girip kendiniz de deneyebilirsiniz. E, videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, likelamayı, paylaşmayı, e, bir beğeni atmayı unutmayalım.